Bismillahirrahmanirrahim. Ve sin birleşimlerinin son bölümü. Evet, sinden mime geçiş güzel olmuş. Sin dişlerinin büyüklükleri diye ama bu derinlikler birazcık fazla. Yani biraz kalem ağzı kadar olsun. Şundaki daha iyi. Ama sanki biraz derince olmuş gibi görünüyor. Evet, bu mim birazcık böyle ince uzun gibi olmuş. Birazcık daha tombulca. Mimin baktığı yer aynı, doğru. Yani şu duruşu doğru, çapraz. Ama dediğim gibi biraz ince uzunca olmuş. Biraz daha tombulca olsun. Sonrasındaki kısmı ra ile aynı. Çok kamburlaştırmadan şöyle bir noktalık bir derinlik burada var. Burada da bir, bir noktalık boşluk var. Şuraya paralel gidiversin daha iyi. Evet, nun çanağında burada sin nun birleşiminde nun çanağının bu kısmında bir hata var. Bu son kısmı yukarıya doğru değil içe doğru dönük bitmeli. Bu kısım çok derin olmuş. Bunun dışında dediğim gibi şuralar çok ince. Kalemin açısı burada şu açı olmalı ve bu açıyla başlayıp böyle gelmeliyiz. Bu açıyla eğer kalemi koyup böyle gelirsek kalından inceye doğru gelir. En kalın yeri bakın buralarda sizin incelttiğiniz yerler olur. Şuraları en kalın yerler oluyor. Ve içe doğru da şöyle döndürerek bitiririz. İlk diş içe doğru değil, yukarıdan aşağıya direkt dik bir tırnak olarak inelim onu. Evet, ikinci dişin genişliği iyi.
Şimdi nuna geçiş ve buradan çanak kısmına geçiş için bir nokta yukarıya doğru, bir noktada aşağıya doğru bir pay bırakıyoruz, o kadar. Yukarıya doğru dönüşümüz iyi ama çanak kısmına geçene kadar burada neredeyse iki nokta olmuş. Sonra dediğim gibi kalem açımız şu. Bu açıyla çanağı yapmaya başlıyoruz. Bu açıyla değiştirmeden devam ettiğinizde bakın buralar kalın çıkıyor. Ve burada şuradan itibaren içe doğru bir kavis var. İçe doğru bir dönüş var. <clears throat> Şöyle aşağıya doğru gelsin. Bütün harfler bir aşağıya doğru akış içerisinde. Buradan vava geçerken vav'ın burnunu çok yukarıya kaldırmadan gözünü yapalım. Bu kısmı vav'ın güzel olmuş. Sadece burun kısmının dediğim gibi yukarıya kalkmaması lazım. Öyle yumuşak olacak ama biraz satıra gene paralel gidecek. Şu harfin bütünü gene de böyle bir akış içerisinde. Evet, şuraya hafif bir yumuşatıyoruz yukarıya doğru ama dediğim gibi çok yukarıya, bu kadar yukarıya kalkık olmasın. Gözünün içerisindeki beyazlıktan bunun sağlamasını gene yapabiliriz. Evet, bu da birazcık daha içe dönük bitsin şöyle. Bunu devam ettirdiğimizde hani vav'ın etrafında bir halka çizecek şekilde olsun. Evet, sin H birleşimi güzel. H'ye geçiş ve H'nin yapılışı güzel olmuş. Bu da düz. Birazcık böyle aşağıya doğru meylini belli etmemiz lazım. Lam elif'in şu ayrıldığı yerden bu aradaki boşluk biraz fazla olmuş birleştiği yer. Burası da geniş. Lam elif'e çıkış güzel aslında. Şu dönüş iyi olmuş.
Biraz içeriden doğru gelip buranın kalınlaşması lazım. Şuradan bir yerden böyle ayrıldıktan sonra da aşağıya iniş bu kadar olacak. Burası üç nokta. Evet, Y'nin burası birazcık büyük olmuş. Burayı birazcık daha şöyle dar inseymişiz. Bu harf de güzel. Bunun çanak kısmı gayet iyi ölçülü olmuş ve kavisi falan da güzel. Evet, sin Y birleşimi. Burası da güzel. Burada birazcık böyle görünmeyen, çıkmayan yerleri olmuş ama harfin genel duruşu iyi. Evet, sat elif birleşimi de o satırda bir tane numune olarak yapılıyor. Bundan sonra sat birleşimlerini yazabilirsiniz. İki tane örnek yazıvereyim. Ondan sonra geri kalanını siz devam edersiniz. Burada daha doğrusu şu örnek üzerinden bir tane hatırlatma yapayım. Ondan sonra üstü çok sert bir gidiş var. Böyle çok düz olmuş. Bir de bu dönüş birazcık daha dik olmalı. Şu açı doksan dereceye yakın bir açı. doksan derece ve doksan derecenin altı değil ama doksan dereceye yakın bir açı. E, şurada üç nokta gelmez. Birazcık burası kısa olmuş. Birazcık daha burayı uzatıp dönüşü dik yapsaymışız. Bu sat harfi de oluyor. Son ikinci alt kısmı düzgün gelmiş. Şurası iki noktayı biraz geçer. iki noktadır genişliği onun. Yani şu dönüş doksan dereceden birazcık geniş. Çok kalın değil bu. Üst tarafı ince. Çok hafif bir kavis. Çok belli belirsiz. Kalından inceye doğru şu ince, çok ince başlayıp hafif kalınlaşarak dönüşe doğru giden bir yapısı var bu sat harfinin üst kısmının. Dönüşte kalemi dik pozisyona getiriyoruz ve küçük bir tırnak bırakıyoruz. Sonra bunun alt Sat harfinin kısmını yapıyoruz. Şuradan da şöyle hafif bir tırnağın dışarı taşması lazım. İki nokta genişliğinde sat elif birleşiminde yukarıya doğru çıkışımız var. Bu genişlik iki nokta. Gözünün içerisi bir buçuk nokta. Bu tepe noktasından sol tarafı yine bir noktadır. Şu başının altında da böyle bir noktalık boşluk oluşur. Evet, bu da sat B birleşimi. Dönüş iki nokta. Burası üç nokta. P'nin derinliği. Bundan sonraki harfler diğerleriyle aynı. Sat harflerinin ilk bölümünü yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.